Ben
Neredesin?
ben ne
Anne bak ne yaptın?
Melek sen kaç yaşında? Üç, iki buçuk oldu Melek.
Buradan kayacağım şimdi.
Hadi Eren kayalım. Aferin anne. Zupa. Vay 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 oğluma bakın oğluma arkadaşlar. Nasıl öğrendi, nasıl çözdü bu işi. Aferin Eren. <laughs> Bravo anne. Kendi kay çocuğum artık. Hadi bir de dön şimdi bakalım. Yavaş çocuk. Zupa. Aferin. Başardın. Haydi kardeşin yanına.
Gidiyorum. Kar, anne sen orada dur bakayım nasıl.
Dikkat et, çakıllar var anne. Zupa. Aferin.